Gel gel. Vazgeçmedin şu triplerden be oğlum.
Tamam abi şimdi başlamayalım. Annemle babam huzursuz olacak.
Hadi sor bakalım ne soracaksın.
Ortalık yine fena karışmış. Neler oluyor?
Birileri yeni ekibi tasfiye etmeye çalışıyor.
Kimler?
Ne bileyim oğlum kimler? Belki eski klik, belki yeni klik, belki Yeşil Gladyo, belki Almanlar, belki Amerikalılar. Ne bileyim. Olay daha dün olmuş, sen benden rapor istiyorsun.
Abi. Güzel abi. Ben onu merak etmiyorum. Ben Mehmet Rauf Bey bu mevzu hakkında ne düşünüyor? Onu merak ediyorum. Onu anladım. Sen yine her zamanki gibi devlet kendi arasında didişip duruyor diyorsun abi.
Oğlum, ben otuz yıldır bu devletin içindeyim. Didişmekten başka bir şey görmedim.
Peki abi. Peki abi, peki.
Aman be oğlum ya. Şşt.
Kardeşim para harcarken kazanılır ya. Ya sen veriyor musun vermiyor musun? Onu söylesene bir bana. Bin liranın üstüne para vermem ben. Vermiyorum ya. Aa.
Abi neyin var, ne oldu? Canın sıkkın senin, bir şey olmuş.
Bir şey yok yavrum, işine bak.
Ablacığım ne zaman bitiyor bu prova ya?
Bitti damat bey. Gelin hazır.
Aşkım nasıl olmuşum?
Aşkım çok güzel olmuşsun. Gerçekten. Hadi ama çabuk ol da gideceğiz daha. Fotoğrafçıyla anlaşmam lazım.
Tam dergide gördüğüm gibi. Duam da böyle uzun olacak.
Çok güzel olmuşsun aşkım. Ablacığım sen de sarar mısın şunu? Arkadaşım borcumuz nedir bizim?
Üç bin lira.
Üç bin lira? Ben bu çapta üç bin lira falan vermem.
Aşkım ne diyorsun? Kız zaten bedavaya yaptı. Kim Kardashian'ın gelinliği bu?
Aşkım sen veriyorsan tamam, bir sorun yok. Bir gece için üç bin lira çok. Ben vermem buna bu kadar para. yedi yüz elliye halledeceğimiz işi ne yaptın ya? Nereye getirdin ya?
Nihat, rezil ettin beni. Sus.
Ne rezil edeceğim seni? Bak yanlış anlama beni. Ben de esnaf çocuğuyum. Ama buna üç bin lira falan vermem.
Beyefendi anlıyorum ama ben zaten Didem benim okul arkadaşım olmasa bu fiyata yapmazdım bunu.
Ha, dost kazığı diyorsun yani.
Allah cezanı vermesin, sus.
Kardeşim. Üzme kızı artık. Sen ne söylüyorsan onu ver. Üstü benden olsun.
Kardeşim sadaka mı alıyoruz biz ya? He? Almıyorum gelinliği falan.
Tamam tamam, hediyemiz olsun. Abi sen dışarı çık istersen.
Allah Allah, hareketlere bak. Neye dışarı çıkacak, ne yapacağım? Beni mi döveceksin ya?
Hoşunu bile edin.
Gel lan buraya.
Eline sağlık vallahi Tekin abi, hak etmişti. Senin arkadaşın da o kütüpyozla evlenmesin. Onunla evleneceğine evde kalsın daha iyi.
Ceylan hadi sen git bize bir kahve yap.
Kusura bakma, tutamadım kendimi.
Ne oluyor abi? Anlatsana.
Açığa alındım.
Nasıl ya? Olur mu öyle şey? Bak belki kızacaksın ama bence iyi olmuş. Yetmedi mi ömrünü onlara verdin? Bak işte bir kalemde attılar seni köşeye.
Bu öyle bir şey değil kızım. Bu işin içinde bir iş var.
Abi bak bana söz ver. Bu işin içinde başka bir şey var deyip başını belaya sokmayacaksın.
Tamam tamam.
Ya söz ver.
Tamam.
Tekin komiserim. Hakkınızda şikayet var. İfade vermeniz gerekiyormuş.
Ya küçük bir şey oldu ama biz karşı tarafla anlaşırız. Yani büyütecek bir şey yok.
Komiserim, gelmeseniz bizim başımız belaya girer.
Ben çocuklarla halleder gelirim.
Kimsiniz? Kim gönderdi sizi benim peşime?
Ben gönderdim.
Müsteşar Bey. Yazık olacaktı adamlara.
Şovunu yaptıysan gel. Biraz konuşalım.
Altı üstü iki tane yumruk attım. Bu kadar büyütecek ne vardı?
Yaptığın iş öyle basit bir mesele değil. Devletin bekasıyla ilgili bir sorun. Aile toplumumuzun temeli.
O aile çok erken dağılacaktı. Ben boşanmalar artmasın diye bir iki ufak önlem aldım. Suikastla ilgili söylediklerimi ciddiye almaya karar vermenize sevindim. Suikasttekilerden biri özel kuvvetlerin muhbiriydi.
Tetikçilerin kimler olduğunu biliyoruz. Onları halletmek kolay. Biz büyük planı yapanların peşindeyiz Tekin.
Beni bunun için mi açığa aldırdınız?
Evet.
Koskoca istihbarat başkanı benimle görüşmeye gelmiş. Bu şerefi neye borçlu?
Güney Kıbrıs'ta o kadar çok iz bıraktın ki temizlemek için arkandan bir sürü adam göndermek zorunda kaldık.
İşiniz ne? Biz iz bırakacağız, siz de temizleyeceksiniz.
Orada öldürdüğün adamın yaşaması gerekiyor.
Benim tarzımda şerefsizleri yaşatmak yok.
Ha bir eksik, ha bir fazla. Ne fark eder? Onları öldürmekle biter mi zannediyorsun? Tek başına mücadele etmeye ne ömrün ne de gücün yeter.
Bir yere C V de bırakmadım ama galiba bir iş teklifi almak üzere.
Sana bak.
Çok gizli yeni bir birim kuruyoruz. Senin bunun içinde olmanı istiyorum.
Ben göreve hazırım da birimin gizliliğini nasıl sağlayacaksınız? Hangi kurumlar bu işin içinde olacak?
Hiçbir kuruma güvenemeyiz. Bu oluşumu bizden başka kimse bilmeyecek.
Tüm kurumlardan bağımsız yeni bir yapılanmaya gidiyoruz. Ancak görevi kabul edersen görevin ne olduğunu sana söyleyebilirim.
Müsteşar Bey, bana sakın devletten, istihbarattan falan bahsetme. Bizim bütün kurumlarımız küresel güçlerin emri altında. Kim biraz o emirden çıksa hemen cevabını veriyorlar.
NATO konseptini terk ediyoruz.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Biz terk etsek onlar izin verecek mi? NATO'dan bağımsız hareket etmek, Batı dünyası ile olan bütün ittifakları reddetmek anlamına geliyor.
Kiminle stratejik ortaklık yapacağımıza artık devlet olarak biz, kendimiz karar vereceğiz.
Bu söylediklerinizi hayata geçirecek bilgi ve donanıma sahip kaç bağımsız adam yetiştirdiniz bugüne kadar?
İki tane tanıyorum. Yetmez mi?
Aslında az değil. Ama bunlardan biri bensem kusura bakma. Size güvenmiyorum.
Geçmişinde yaşadıklarının seni hayal kırıklığına uğratmış olduğunu biliyorum. Biz yeni bir başlangıç yapmaya hazırlanıyoruz.
Asi ilan edilip kurumlarınızdan ilişiğiniz kesilecek. Resmi hiçbir kimliğiniz, devletle bağınız, ilişkiniz olmayacak. Kendi başına hareket eden bir grup gibi davranacaksınız. Deşifre olduğunuzda devlet size sahip çıkmayacak. Bu işin sonunda hapiste çürümek de var, ölüm de.
Ne zaman başlıyoruz?
Başladık bile.
Şimdi git. Biraz dinlen. Kafanı topla. Dediklerimi düşün. Sonra tekrar bir araya geliriz.
Ben bir iki güne kadar kendime gelirim de bu söylediklerinizden sonra siz o koltukta hala oturuyorsanız görüşürüz. Müsteşar Bey.
Geçmiş olsun.
Kolum için diyorsan sağ ol. Kodes için diyorsan çabuk bıraktılar.
Ne var ne oldu? Mesajında acil demişsin.
Sana işim düştü Oktay. Birini bulmam lazım.
Dün olanlardan sonra emniyet istihbarattan biriyle görülme riskini göze aldığına göre bu kişi senin için son derece önemlidir herhalde.
Sadece benim için değil. Kurumda ne kadar namuslu adam varsa hepsi için.
Bu senin Diyarbakır'da takıştığın yüzbaşı değil mi?
Kimin muhbiri olursanız olun olun. Ben istediğimi almadan buradan ancak cesediniz çıkar.
Amirim, bildiğimiz her şeyi söyledik.
Muhbir olduğunuzu yayarım. Buradan çıkar çıkmaz örgüt sülalenizi kurutur.
Arkadaşları götürmeye geldiler.
Daha işim bitmedi.
Adamlar sana benim muhbirim olduğunu söylemediler mi? Niye bırakmıyorsun?
Benim iki tane arkadaşım şehit edildi. Onların katilini bulmadan buradan kimse çıkamaz.
Bunların o olayla bir ilgisi yok. Benim bir tobur askerimi riske atıyorsun.
Orasını ben bilirim.
Seninle uğraşamam. Hadi çocuklar.
Ne yapacaksın sen bu adamı?
Bir şey yapmayacağım Oktay. Biraz konuşacağım.
Ben biliyorum senin o konuşmaları. Adamın abisi Mehmet Rauf Bey.
Şimdi anlaşıldı herifin artistliğinin sebebi. Babana Mehmet Rauf falan sökmez. Nerede bulurum ben bunu?
Bulaşma tekin bölüklere.
Oktay, suikastte gördüğüm adam bu herifin muhbiriydi. Arkadaşlarımızın kanını aramayacak mıyız?
Oğuz Yüzbaşı'nın bir kankası var istihbaratta. İstanbul'daysa onunla mutlaka görüşür.
Kim?
Tayfun.
Ceset?
Tanıyor musun?
Ceset Tayfun'u tanımayan mı? Nerede bulayım?
Onun için bana biraz süre vermen gerekiyor.
Tamam. Bir saatim var.
Adam istihbaratçı.
O tamam, yarım saate düştü. Bir laf daha edersen on beş dakikaya düştü.